Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, tatlarıyla, geleneksel lezzetleriyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Burada geleneksel Malatya yemekleri en güzel şekilde sunuluyor. Neredeyiz?
Evet, Çamlıca'dayız. Bugün muhteşem bir kağıt kebabı yapacağız.
Evet. Mehmet Şefim de Malatyalı değil mi?
Evet, Malatyalıyım.
Sen çocukluğun buralarda geçti.
Evet, tabii tabii çocukluğum burada geçti. Kağıt kebabını çok iyi bilirim ve çok severim.
Değil mi? Ya ne özelliği var bu kağıt kebabının? Mesela Malatya'da birçok yemek var ama en meşhurlarından biri kağıt kebabı.
Çok eskiye dayanıyor. Çok eskiden altı sebzeli, sebzesi yanında, üstünde sebze. Sebzeyle birlikte Malatya'nın kağıda sarıp uzun süre fırınlarda pişirdiği harika bir yemek.
Evet, ben de çok severim. Ustam, kağıt kebabının etinin özelliği nedir? Yani bu Malatya kuzusu mudur, yağlı mıdır, yağsız mıdır? Nedir bunun özelliği?
Efendim özelliği kuzu etinin olması. Nazik et hayvan. Ee, e, kol ve kaburgadan yapıyoruz. Üzerine bir parça kaburga bırakıyoruz. Şöyle Malatya kuzusu.
Bu Malatya kuzusu mu? Tamam mı?
Evet.
Evet, aslında nazik yani genç demek istiyor.
Genç nazik, yani Malatya nazik eti
Malatyaca genç, semiz.
Evet.
Evet.
kol etinden yapıyoruz.
Hangi bölgeden ustam?
Kol ve buttan yapıyoruz efendim.
Kol ve bu taşı.
Kol Canlı kuzumuz var.
Burada bir kuzumuz var.
Canlı kuzu.
Evet, evet.
Neresinden yapıyor? Hadi bize bir parçala bir parça görelim.
Koldan. Tabii.
Ben evde yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım?
Evet, evde yapmak istiyorsak biraz güzel bir kuzu etine ihtiyacımız var.
Hadi,
Kağıt lazım. Bu arada yağlı bir kağıt değil mi bu?
Yağlı kağıt, evet efendim.
Yağlı kağıt.
hadi başlayalım.
Yağlı kağıt.
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet, şöyle doğradığımız güzel bir kaburgamız var.
Evet.
Bu hemen
Parçalanmış kaburga, etin üzerine bırakıyoruz bunu. Beraberinde sarıp kemikli.
Kemikli.
Evet.
Tamam.
şefim bir de sos yaptık buna.
Sos e, kuyruk var efendim.
Ne var bunda?
Eritilmiş kuyruk. E, evet, kendi kuyruğu.
Bildiğimiz koyun kuyruğu.
Kuyruk şey yapmışız. E, eritmişiz.
Tamam. Evde kaburgayı aldım kasaptan.
Bunu etin üzerine bırakıyoruz. Kasaptan aldık.
Yağlı. Kuyruğu erittim.
Erittik.
Üstüne döküyorum.
Aslında bu bir marinasyon. Şimdi marina edeceğiz.
Yani bu şeyin üzerine döküyoruz şefim.
Bu neresi?
Bu butu efendim. But kısmı şöyle parçalıyoruz.
Tamam. Kendi yağı değil mi?
Evet, kendi yağını kullanıyoruz.
Mehmet?
Bu arada şöyle bir dipnot.
Hafif bir yağını alıyoruz.
Burada bir e, mühür var.
Ablemi mühürü alıyoruz.
O mühür pancar suyundan yapılıyor. İnsan sağlığına hiçbir zararı yok.
Yok değil mi?
Evet, eğer arada görürsek kaçarsa sorun yok.
Evet.
Hafif bir yağını alıyoruz böyle üzerinden.
Tamam.
Az bir şey.
Aldık.
Damar kısımlarını atıyoruz şu şekilde. İçinden çıkartıyoruz.
Evet.
Ve şurada hafif bir şey var. Siniri, bunu da çıkarttım. Kalan eti doğruyorum efendim bunu.
Peki kaburga hariç et de koyuyorsun o zaman.
E, kaburgayı en son etin üzerine ilave ediyorum.
Tamam. Şimdi kağıt kebabında gör.
Evet.
Sen bize bir porsiyon yap. Mehmet şefim bize bir tane evde yapabileceğimiz kağıt kebabı tarifini verin.
Evet. Evet, sevgili ustam doğruyor. Etimizi doğradık. Bu normal herhangi bir kuşbaşı da olabilir ama kuzu eti olursa çok daha keyifli, daha lezzetli olur.
Kendi yağıyla.
Kendi yağı. Yine kendi yağını erittik. Kendi yağıyla etimizi karıştırıyoruz. Bir marine ediyoruz. Yani aslında yağsız et yağlı hale geliyor. Bu şekilde şimdi kağıdımızı alalım, bir tane kağıt. Evet. Hemen aldık şöyle.
Terbiye yapacak.
Hemen evet soslayacağız. Eğer siz soslayamazsanız şöyle biraz etimizden ilave ediyoruz. Evet. Biraz da marine ettiğimiz bu güzel kaburgalarımızdan ekleyeceğiz. Ve daha sonra şöyle çok güzel bir şekilde kapatıyoruz. Ve şöyle hemen şu şekilde sarıyoruz. Daha sonra fırına gönderiyoruz.
Peki acılı istedim, baharat mı atıyoruz?
Tabii burada bu arada çok güzel baharatlarımız var bölgeye ait. Baharat da ilave edebiliriz ama kağıt yapımız bu. Bu arada kaç saat pişecek? on saat.
Fırında on saate yakın pişiyor tabii.
on saat.
Evet.
Kısık ateşte ama evde bunu üç dört saatte yapabiliriz.
Evet, evet, kapalı tabii.
yüz seksen derecede.
Tabii tabii.
Basit, evet, normal fırında
Fırında.
Kağıt yanmıyor değil mi?
yanmıyor. Hayır.
Yok, yanmıyor. Üzerine
Yanmıyor.
Efendim.
ilave ediyoruz şöyle.
Kağıt kebaplarımız hazır. Şimdi fırına. Buyurun. Tabii burada yöresel. Mehmet şefim sen de Malatyalısın.
Evet. Çocukluğumda da içtiğim yandım çavuş ayranı yapacağız.
Öyle değil mi?
Sevgili şefim, evet.
Çok ve burası da bunu çok güzel yapıyor.
Evet.
Hadi yapalım. Nasıl yapıyoruz? Şimdi ben evde yapmak istedim.
Evet, evde yapmak istedik. Çok basit bir şekilde ustacığım.
Başla ustam.
Tabii.
Evet.
Yoğurt lazım.
Evet, yoğurt, köy yoğurdumuz.
Evet.
Sade sodamız.
Maden suyu.
Evet, maden suyu, turşu suyumuz olmazsa olmaz.
Turşu suyumuz.
Ekşi elma, pirpirim. Aroma için biraz reyhan katıyoruz. Acılık vermesi için de bi- biber.
Tamam. Hadi başlayalım.
Arnavut biber. Başlayalım.
Kabuğuyla doğruyoruz değil mi şefim?
Evet, kabuğunu almıyoruz.
Kabuğuyla beraber.
Kabuğuyla daha çok aromatik oluyor. Daha keyifli oluyor.
Evet.
Ve şöyle dört tane
Acı biberi atıyoruz.
dilim ekliyorum.
Bu elmayı niye atıyoruz Mehmet şefim?
Elma ve turşu suyumuz var.
Aroma veriyor şefim.
Hem aroma veriyor hem de mayalanmasını sağlıyor ve dolapta yaklaşık kırk beş elli gün boyunca saklayıp içebilirsiniz.
Evet.
Evet. Bir de burada uluslararası meşhur bir şefimiz var. Ondan da bu Halil şefimi çağırayım da bu ayranın bize kısa bir anlatsın. Gelsene Halil şefim, gel.
Hoş geldin.
Hoş.
Yanıma gelirsen iki Malatya'nın arasına evet.
Merhabalar.
gireyim. Şimdi bu ayran niye böyle meşhur ve güzel Halil Şefim?
Ee, yedikçe yani içtikçe acıktırıyor ve restoranlar aslında bunu biraz da şey için kullanıyor. Hani e, acıksın insanlar daha fazla yemek yesinler. O amaçla.
Evet.
Bir de serinletiyor ve mideyi rahatlatıyor. Yani içerisinde reyhan var. Reyhan bir rahatlatıcı özelliği var.
Şu reyhan güzelliğine bak.
Kokusu.
Mis gibi kokuyor. Çok güzel.
Evet.
İnanılmaz güzel ya.
Şöyle bir su alabilir miyim?
Evet.
Reyhan da attık değil mi? Bu elmayı falan niye atıyoruz şefim?
E, mayalandırmak için turşu ve e, turşu suyunu ve elmayı mayalandırmak için atıyoruz şef.
Yeter.
Hı, turşu suyu mayalandırmak için.
Mayalandırıyor, evet.
Ama İstanbul'da bunu bulamıyoruz ya.
İnşallah taşıyacağız.
Ya başka yerlerde.
İnşallah taşıyacağız İstanbul'a.
Malatyalılar bunu tanıtması lazım.
Tanıtacağız inşallah.
Bu konuda da Çamlıca Restorant'ın öncülük etmesi lazım.
Evet.
Değil mi?
Rıdvan Başkanıma buradan destekler için te- teşekkür ediyoruz.
Seslenelim.
Yani desteklerine ihtiyacımız var.
Evet. Ayranımız, ayranımız hazır.
Ayranımız hazır. Evet. Bu durdukça daha güzelleşiyor yalnız.
Şimdi ben ama bir e, bardak içmek istiyorum. Bir kepçe ve bir bardak varsa.
Tabii, tabii bir kepçe alalım.
Efendim, bu Malatya usulü acılı ayranı evlerinizde yapın. Özellikle bu Arapkir.
Arap reyhan, evet.
Arapkir reyhanı inanılmaz güzel. Kokuya bak ya Mehmet. Yani cennet kokusu ya.
Reçeli, her şey yapılıyor.
Değil mi?
Evet.
Evet. Onun için evet.
Reyhan şerbetimiz de var bu arada. Reyhan şerbeti Arap yöresine ait.
Reyhan şerbeti de çok güzel ama ben bugün bu ayrandan içmek istiyorum.
Evet. Tabii, tabii.
Efendim bakalım efsane Çamlıca Restorant'ın. İstersek biraz daha sulu da yandım.
Yandım çavuş ayranı. Biraz daha sulandırabiliriz tabii.
Ama bunu da Malatya'da bak söyleyeyim ben size.
İsteğe bağlı.
Malatya'ya geldiğinizde en iyi içebileceğiniz yer Çamlıca Restoran. Bismillah.
Müthiş.
Gerçekten çok güzel. Sen bunu biliyorsun değil mi şefim?
Evet.
Çok güzel.
Her aroma var evet içerisinde şu anda.
Müthiş. Bekliyoruz efendim. Afiyet olsun. Şimdi bu harika lezzetleri tatmak için sunum masasına. Buyurun sayın şeflerim. Efendim Malatya Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Burada Malatya'nın gerçek, geleneksel, yöresel tüm tatlarını bulabiliriz. Neredeyiz?
Malatya Çamlıca Malatya mutfağındayız. Hoş geldiniz Sayın Şefim.
Evet.
Tabii biz Malatya'da şöyle diyoruz.
Hoş bulduk.
Anadolu'nun en iyi mutfağı Malatya mutfağı. Niye diyeceksiniz? seksen dört çeşit bulgurdan yemek yapılıyor bu şehirde.
Maşallah.
kırk yedi tane yemekten coğrafi işareti olan bir ildeyiz, bir şehirdeyiz. Tabii biz bu anlamda bulgurun ve vegan mutfağının çok anlamlı bir mutfak olduğu için biz Malatya mutfağının bölgede çok kıymetli bir mutfak olduğuna inanıyoruz Sayın Şefim.
Biz de bunu görüyoruz.
Şimdi buradaki yemekleri sayalım. En sonda Malatyalı şefimiz Mehmet şefim de bize kağıt kebabını hem açacak hem gösterecek. Şimdi Rıdvan Bey, bu neydi?
Sayın Şefim, bu analı kızlı yemeğimiz kıymetli bir yemektir. Bayan ustalarımız yapar.
Evet.
Burada e, geleneksel ve yöresel bir yemeğimiz. Bunun da coğrafi işareti bulunan bir yemek çeşidimizdir.
Bu görüyor musunuz?
E, tabii ki bu olmazsa olmaz bir şehrin en kıymetli yemeği, saray sofralarının yemeği kiraz yaprağıdır.
Efendim hiçbir şey çöpe gitmiyor. Sıfır atık.
Evet. Mal yaprağı.
Kirazın yaprağından bile yemek yapmış Malatyalılar.
Malatya'da bulgurda ne kadar çok yemek yapılırsa Malatya'da e, her ağacın yaprağında da yemek yapılıyor. Evet.
Çok güzel.
Ekşili köftemiz yine o da Malatya'mızın bulguruyla yapılan, e, geleneksel bulgurla yapılan bir yemek çeşitimiz.
Köftemiz.
Tabii bizim kayısımız Malatya'nın çok kıymetli, olmazsa olmazı kaymaklı kayısı tatlımız o da.
Kayısı olmazsa olmaz.
Fırın ateşiyle pişiyor orada, doğal, şeker oranı sıfır e, Sayın Şefim. E, kaymakla da çok güzel bir bütünleşiyor.
Ve bence Türkiye'nin en iyi içli köftelerinden biri. Hatta bence en iyisi içli köfte.
İçli köftemiz.
Bunu yani mutlaka buraya gelip yemek lazım.
Evet, Polat içli köftemiz.
Kesinlikle.
Çok güzel yapıyor Rıdvan Bey.
Ee, bizim e, sağ olun, e, bu yemeğimiz Cumhurbaşkanımızın sofralarında her zaman olmuş. Malatya'daki tüm misafirlerin sofrasında olan bir yemek. Malatya'daki özel misafir ağırlama yemeğidir. E, İçli köfte önemli misafirlerin önüne getirilir. E, rahmetli hemşerimiz Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın en çok sevdiği yemek türünden biridir. E, yapılan bölge de Polat'tır. Polat içli köftesidir. E, son birkaç ay önce de coğrafi işaret belgesi alındı. E, kıymetli bir yemeğimiz o da.
Sadece bunu yemek için Malatya'ya gelirim ben. Ve Malatyalı şefimiz Mehmet şefim.
Evet, tam on iki saat fırında, kendi yağında güzel güzel pişti.
Evet. Of.
Şimdi pişirdiğimiz, sardığımız, birlikte sardığımız kağıt kebabımızı şöyle açıyoruz. Sevgili şefim, şu şekilde hazır.
Evet.
Yanına güzel gene kendi yağıyla, kendi suyuyla pişirdiğimiz garnitürümüz var. Patlıcanımız, domatesimiz, biberimiz. Yanına bir şey yapıyoruz. Bulgur pilavı, bir de iç pilav yapıyoruz.
Niye iki pilav konuluyor Malatya'da?
Şimdi Malatya'da aslında bazen üç dört pilav da kullanılıyor. Daha keyifli, daha sunumu daha güzel, daha görseli iyi. Bir de pilavı seviyoruz. Malatya'da bulguru çok sevdiğimiz için bulgursuz yapamıyoruz.
Evet.
Mutlaka bulgur olsun, yanında bir de iç pilav olsun.
Harika. Burada da tabii ki efsane.
Malatya'mızın yine coğrafi işareti olan Yandım Çavuş ayranı. Sayın, Sayın Şefim, e, bu yaz aylarının Malatya'da olmazsa olmazı.
Evet, ben demin çok içtim. Mehmet sen bir tat bakalım.
Evet, teşekkür ederim.
Sen Malatyalısın ya.
Evet, çocuklukta çok içiyordum.
Evet.
Aynı tat.
Değil mi? Çocukluğunu tat.
Evet.
Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Festival boyunca ve festival sonrası da Malatya'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi
Malatya Çamlıca mutfağına bekliyoruz.
Evet, Çamlıca'ya bekliyoruz.
bekliyoruz efendim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, geleneksel lezzetleri ve muhteşem tatlarıyla devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Malatya mutfağı denilince uzun yıllardır herkesin aklına ilk gelen bir yer vardır. Neredeyiz?
Hacı Baba.
Hacı Baba denilince Malatya akla gelir. Rahmetli Hacı Baba'ya da rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Sizlerin de geçmişlerine rahmet olsun.
Zeki Ustam da Malatya mutfağının en önemli figürlerinden birisidir. Bugün ne yapacağız şefim, Malatyalı şefim Mehmet'le?
Evet, bugün Malatya'nın en meşhur yemeklerinden biri Geleli kebabı.
Gelelim. Osman şefim de Türkiye'nin çiğ köfte kralı. Herkes bilir onu. iki bine yakın dükkanı var Türkiye'de. Sen Malatya mutfağına ne diyorsun Osman şefim?
Ya Malatya mutfağı bence çok başarılı. Çok e, orijinal ürünler çıkarıyorlar. Biz de bugün yemeğe geldim açıkçası ben yemeğe.
<laughs> Yapacaksın.
Ya, yani <laughs> etini doğrayabilirim ama pişirmeyi şefime bırakacağım.
Hem yapacaksın hem yiyeceksin. Sen <laughs> daha önce daha önce e, geleli kebabı yedin mi Osman Şef?
Yok, ilk doyuyorum genel kebabı.
Ne özelliği var Zeki abi?
Gereli, burada bir Gereli diye bir
Zeki abinin ki- kira, kiraz şeysi çok güzeldi. Ben onu denedim.
Onu da yiyeceğiz.
Evet, onu.
burada bir Gereli diye bir köy var. Oranın bir Hüseyin Dayı diye e, çok ünlü bir ustası vardı. Tabi bir, bir asır önce. Bu yemeği çarşı Ganere dediğimiz bir çarşıda icra ediyordu. O zamanki e, esnaflar tereyağını döktüğü zaman bir Malatya yani o lezzetten, o kokudan nemalanıyordu. Çok güzel bir yemek. Türkiye birinciliği aldı. Bundan beş sene önce Lacivert Restoran'da bir yemek yarışmasında Türkiye birinciliği aldı.
Wow. Evet.
E, şimdi de sen bunu devam ettiriyorsun.
He, tabii ben kaç senedir devam.
Hadi başlayalım. Hadi bakalım.
Buyurun efendim.
Mehmet şefim, Zeki
Ustacığım buyurun.
Başlayalım, evet.
abimle, Osman abimle yapın. O yiyici mi yapıcı mı?
Yani ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Öyle mi?
Tamam.
O zaman biz yapalım.
Siz yapıcısınız.
Buyurun, buyurun.
Buyurun abi. Haydi bakalım. Evet. Meşhur geleli kebabı. Efendim bakalım nasıl olur. Bu etin neresi Mehmet?
Evet, bonfile.
Devam. Hem yapalım. Zeki abi, o patlıcanlar Malatya patlıcanı mı?
Ağa bey, aslında biliyorsun dünyanın en güzel patlıcanı Birecik'te.
<laughs> Birecik patlıcan. <laughs>
E, fakat bizim de yerli balcanımız var, kemer patlıcanı diye.
O da güzel. Çok güzel.
Ha, o da güzel. Elhamdülillah. Cenab-ı Allah Türkiye'nin her tarafına ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik vermiş.
Evet.
Elhamdülillah, hamdolsun. Canım oğlum.
Şimdi etimizi
Evet, güzelce kuşbaşı doğrayacağız.
E, hayır, etin neresi bu? Kuzu mu bu Mehmet?
Bu dana bonfile ama Malatya'da ne diyorsunuz? İç bonfile mi?
İç bonfile he.
İç bonfile diyorlar.
Bonfile.
Güzelce kuşbaşı.
Evet, güzel bir et değil mi?
Çok güzel.
Aa, çok harika güzeliyor. Çiğ bile yiyebilirim yani.
Bak şu ete bak Osman abi, görüyor musun?
Çiğ köfteci. <laughs>
Bu arada bize destek olan Kaya İklimlendirme'ye de teşekkür ediyoruz. O da bir Malatyalı hemşerimiz. Bize destek oldu, sağ olsunlar. Evet, etin güzelliğine bakın. Görüyor musunuz?
Ramazan Başkanım bizde e, böyle düğünler çok olduğu için, tüketim çok olduğu için hayvanın en güzel tarafı mesela diye purzula olsun, iç bonfile olsun, onu biz kendi tezgahımızda müşterilerimize sunum yapıyoruz.
Yeter Mehmet, yeter. Yeter. Evet, şimdi doğradık. Patlıcanı koyduk.
Evet, şimdi marinasyonumuz var.
Şimdi
Evet, evet.
ne var bunda?
Ağa bak bunda yoğurt var, tereyağı var, salça var, azıcık da pul biber var.
Yap.
Evet. Burada bir
Aynen, aynen. Ağa bak.
evet.
Evet.
E, salça. Sen hiç yemedin değil mi?
Yoğurt.
Ben yiyeceğim bugün, izin verirseniz tabii.
Tamam. Şimdi sonra saplıyorsunuz.
Evet.
Evet abi.
Şişlere geçireceğiz.
İstersen sapla Osman abi.
Evet, bir tane saplayabilirim galiba.
Tamam. Hadi bakalım.
Becerebilirim.
Sen Mehmet, sen de sapla.
Evet.
Evet. Kaç şiş takıyoruz Zeki abi?
Abi üç porsiyon, üç şiş yapak.
Ha? Üç şiş. Yok, şişe kaç tane takıyoruz?
Sen az taktın başkanım. Bak benimki bitti neredeyse.
on bir on iki.
Yok yok ha, öyle bir şey.
on bir on iki.
<laughs> on bir on iki.
on iki tane takacağız.
Zeki abi bonkör adam ya. Malatya denilince Hacı Baba gelir ilk akla. Tabii efsane kağıt kebabı.
Estağfurullah.
Başka neydi Mehmet?
Ya
Kağıt kebabı, altı sebzeli kağıt kebabı.
Ben ters <laughs> Ben diyorum niye böyle ama olsun.
Başkanım sadece şişi ters, şişi ters çevirmeniz yeterli.
Bu da böyle oldu. Ters çevir.
Evet.
Evet, hadi bu da böyle olsun.
Olsun. <laughs> Çok güzel oldu ama.
Kokusu çok güzel bu arada marinasyonun.
Evet.
Evet.
tereyağını kokusu.
Efendim. Osman abi de sapladı.
Evet.
Bunu şimdi mangala götüreceğiz.
Ve şimdi mangala, sonra da sofraya. Hadi buyurun. Şimdi Zeki abi ne yapıyoruz?
Ağa bak bu az önce mangala attık. Bunu tam pişirmedik. Az pişirdik. Yani o ki suyu gitmeyecek, is kokusu gelecek ağa bak. Aynen. Ağa bak böyle gördüğün gibi. Biraz sonra da inşallah bunu domates, biber, balcanla buluşturacak ağa bak.
Zeki Şef'im, patlıcanımızı soyduk, doğradık.
He. Aynen. Aynen.
Biberimiz hazır, domatesimiz hazır.
Tavada buluşturacağız.
Hepsini tavada buluşturacağız. En sonda bir tereyağı.
Cızıla atacağız. Tüpte de gel bığır bığır kaynatacak ağa bey.
Süper.
Evvelallah.
Tamam.
O zaman ne yapalım?
Hadi ocağa geçelim.
Ocağa.
Şeflerin şefi, Malatya mutfağının gurur kaynağı Zeki abi bize ne yaptı?
Gereli kebabı yaptık ağabey.
Evet, şimdi patlıcanı.
Patlıcanlarımızı közledik, soyduk, doğradık. Daha sonra bonfile ile ve sebzelerimizle buluşturduk. Şimdi de
Osman abi bunu yemek için İstanbul... Osman şefim ta İstanbul'dan buraya geldi bunu yemeye.
<laughs> Evet, ben gerçek bir gurmeyim. Eline sağlık Zeki abi.
Şimdi ama bir eksiği kaldı.
Merakla bekliyorum.
Tereyağı abi. Biraz sonra inşallah gelecek bıgır bıgır şey diyecek abi.
Tereyağımız geliyor mu gençler?
Aynen.
Evet.
Ha.
Osman abi tereyağını sen dök.
Wow, ver abicim.
Koy şöyle koy abi gel.
İndir abi buraya, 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 buraya.
Gel abi şöyle ha. Evet. Tamam.
E, elimi.
Tereyağı da Osman abi.
İskender gibi abi.
Evet, bir, iki, üç arkadaşlar. Hop.
Yavaş.
Bravo.
<laughs> Efendim. Burada muhteşem. Bunu al abi. Şefim. Tamam. Gel. Muhteşem gel gel kebap. Gel.
Gel gel gel
geleli.
Gel gel kebap. Gel eli kebap.
gel.
Geleli.
Bu neydi Zeki abi?
Abi bak bu fırın kebabı.
Fırın kebabı.
Tandır kebabı.
Tandır kebabı.
Kaburgadan hep kaburga kebabı.
Evet.
Bu da kağıt kebabı.
Kağıt kebabı.
Yalnız bu zebzeli balcanlı yani.
Burada.
O bu sebzeli kağıt kebabının balcanı abi.
Muhteşem lezzetler. Malatya Kültür Yolu Festivali tüm geleneksel tatları ve muhteşem lezzetleriyle devam ediyor. Festival boyunca ve festival sonrası. Malatya'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi nereye bekliyoruz?
Hacı Baba Et Lokantası'na bekliyoruz.
Nereye bekliyoruz?
Hacı Baba Et Lokantası.
Tabii Zeki Usta'nın yemeğini yemeden Malatya.
Yani Malatya'ya gelin de Malatya fırın yemeğini yiyin ama nerede yerseniz yiyin.
Ama Hacı Baba da bir farklı oluyor.
Vay.
Değil mi Mehmet Usta? Ne diyorsun?
Evet, Hacı Baba.
Efendim, Hacı Baba'ya bekliyoruz. Afiyet olsun. Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, neşesi, geleneksel tatlarıyla devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir kebapçıdayız. Bu kebabın özelliği ne? Yani Mehmet Bay, şefimin dediği gibi.
bin dokuz yüz yetmiş birden beri baba mesleği olarak gelmiş üçüncü kuşağa, üçüncü kuşağa ulaşan bir kebap yapılıyor burada. Asıl e, yeri Bakırcılar Çarşısı'ndaydı. Depremde uğrayan bir yıkımdan dolayı buraya taşındılar. Asıl kültürü sokak, yani kebap kültürü Bakırcılar Çarşısı'nda olması ve sanayi kültürünü yansıtmasıdır bize. En önemli noktası burası.
Evet. Efendim, Malatya'nın en ünlü, en farklı kebaplarından biri. Bakalım nasıl yapılıyor? Sofrada buluşalım.
Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, geleneksel tatları ve muhteşem kebaplarıyla devam ediyor. Neredeyiz?
Malatya'dayız. Özgüngör Kebap Salonu.
Özgüngör.
Güngör, Özgüngör, evet efendim.
Bir de özü var yani.
Var, özü var.
Tamam. Sen biliyor musun burayı Mehmet Şef?
Evet, evet çok eski. Lezzetleri hep aynı ve hiç bozulmuyor. Her zaman zırhta hazırlıyorlar. Çok keyifli. Ben çok seviyorum.
Kaç senelik bir yer burası?
bin dokuz yüz yetmiş beşten beri hizmet vermekteyiz.
Yani kaç?
Ee, ne diyor? elli senelik.
Ben de bir bakayım.
Dağılıyor mu? Evet.
Gerçek zırhta değil mi?
Yüzde yüz. Yüzde yüz kuzu eti var.
Ne özelliği var bu kebabın?
Kuzu eti yüzde yüz.
Hmm.
Zırh kıyması. Sadece katkı maddesi tuz. Başka hiçbir şey yok.
Sadece zırh.
Evet. Başka hiçbir şey, başka bir şey yok.
Başka bir şey yok mu? Malatya Kültür Yolu Festivali boyunca, festivalden sonra da Malatya'ya gelecek yerli, yabancı tüm misafirlerimizi
Özgüngör Kebap Salonu'na bekliyoruz.
Evet, Özgüngör'e geliyorsun.
bekliyoruz efendim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali bütün geleneksel lezzetleri, tatları ve muhteşem görüntüsüyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Neredeyiz evet. Mehmet Şefim?
Koyunoğlu kurabiyedeyiz.
Evet.
Evet, Koyunoğlu kurabiyede kayısı çekirdeğinden güzel bir kurabiye yapacağız.
Evet. Burası çok özel bir kurabiyeci gerçekten. Kayısı çekirdeğinden envai çeşit kurabiye yapılıyor. Glutensiz, şeker hastalarının yiyebileceği, hiç şeker olmayan muhteşem kurabiyeler. Ve şimdi bize bir, tabii bu büyük bir özellik, kayısı çekirdeğinden yapılıyor değil mi Mehmet Bey?
Evet, kayısı çekirdeği unundan yapacağız.
Evet, kaç senelik bir e, işletme burası?
Burası elli sekizinci yılımız bu.
elli sekiz yıldır burası muhteşem kurabiyeler yapıyor.
Evet. Evet.
Şimdi bize hangi kurabiye yapacaksın? Evde yapmak istedim.
Coğrafi işaretli kurabiyemiz. Hem üç malzemeli, evet.
Sen şöyle gel.
Un, yağ, şeker ve kayısı çekirdeği unundan yapacağımız.
Önce malzemeyi bir görelim.
Evet.
Tereyağı.
Tereyağı, pudra şekeri, un ve kayısı çekirdeği unu.
Hadi başlayalım.
Hemen başlayalım.
Tereyağını attık. Bu da Malatya tereyağı mı Mehmet?
Tereyağımızı aldık. Evet, pötürge.
Pötürge ne Malatya'ymış maşallah, her şey Malatya.
Pötürge tereyağı. Evet.
Evde yapmak istedik.
Evet, pudra şekerimizi yağla beraber buluşturuyoruz.
Tamam.
Tamam.
Pudra şekeri, şimdi pudra şekeri olmayan kurabiye de var değil mi?
Tabii tabii şekersiz. Onu dutla yaptığımız kurabiye var. Pekmezle yaptığımız kurabiyeler var. Hiç şeker kullanmadan yapıyoruz. Ee, beyaz un kullanmadan yaptığımız kurabiye var. Kara nohut unuyla kurabiye yapıyoruz mesela. Onu da hiç beyaz un kullanmadan yapıyoruz.
Yani şeker hastaları da yiyebiliyor.
Tabii tabii kesinlikle.
Şimdi unumuzu da döktük.
Unumuzu da döktük.
Bu yaptığımıza ne diyoruz?
Şu işleme mi?
Evet.
Onu karıştırma olarak.
Yok. Bu ne? Neli kurabiye olacak bu? Yine badem.
Bu badem unu, badem ununu ekleyince bu normalde eski usul, anam babam usulü Malatya kurabiyesi oluyor. Ama sonradan kayısı çekirdeği ununu ekleyince coğrafi işaretli tescilli kurabiyemiz oluyor.
Babadan
Baba ikinci kuşak. Baba mesleği, ben ikinci kuşak.
kaç çeşit kurabiye yapıyorsunuz?
on iki çeşit kurabiye yapıyoruz ve kurabiyeleri elimizden geldiği kadar doğal yapmaya çalışıyoruz. Daha e, spesifik ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Bizdeki ürünler başka hiç kimsede yok mesela.
Evet.
O şekilde seçiyoruz ve sağlıklı kurabiye.
Mükemmel kurabiyeler.
Evet.
Şimdi kayısı kayısı çekirdeği unu, bu çok önemli.
Çekirdeği, unumuzu.
Atayım hepsini.
Tabii tabii başkanım.
Efendim kayısı çekirdeği unumuzu da attık. Efendim formülü bu. Kayısı çekirdeğini çekiyoruz. Ee, şeker,
Şeker ve tereyağı.
tereyağı.
Aynen.
Ama burada şey şekeri kullandık.
Pudra şekeri kullandık.
Mehmet, o da ayrı bir lezzet veriyor değil mi?
Evet, as un kullanmıyoruz. Un yerine kayısı çekirdeğini un olarak kullanmış oluyoruz.
Bu kayısı çekirdeği,
Doğru mu?
e, yo, yo, un da kullandık.
Un da kullan.
Ama kullanmadığımız kurabiyeler de var.
Ama üçte bir kadar. Tabii tabii evet.
Evet. Reyhanlı. Çok güzel.
Reyhanlı.
Çok hoşuma gitti.
Şu reyhanlı.
Çok beğendim onu.
Evet.
Hamurumuz yoğruldu. Şimdi nasıl şekil veriyoruz?
Bunu fitil şeklinde yapacağız başkanım. Ondan sonra da kurabiyelerimizi yuvarlayarak şu hale getireceğiz. Ve üzerine çekirdek saplayacağız. Onun da yoğrulmuş.
Aslında biraz lokum gibi mi yapıyoruz?
Evet. Evet evet lokum gibi.
Bunu evde de rahatlıkla yapılabilir.
Tabii tabii üç malzemeli. Bir sene kalsa bayatlamıyor.
Öyle mi?
Tabii tabii. Nemli bir yerde kalmasın. Güneşle direkt temas etmesin.
Bir tane de biz koyalım ya, değil mi böyle? Evet. Efendim, muhteşem Koyunoğlu kurabiyesi hazır. Hazır. Şimdi fırına.
Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali muhteşem kurabiye tadında devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Neredeyiz Mehmetciğim?
Malatya'da Koyunoğlu Kurabiye'de.
Evet. Efsane kurabiyeler.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buradaki kurabiyeler neli ya? Envai çeşit kurabiye var.
Evet. Şöyle en başta biraz önce yaptığımız kayısı çekirdeği unlu kurabiyemiz var.
Evet.
E, mısır unlu kurabiyemiz var. Bunu direkt üreticiden alıyoruz mısır unlarımızı. E, Isparta'dan gül getiriyoruz. Gül yapraklı kurabiyemiz var. Kastamonu'dan siyez unu getiriyoruz. Siyez unundan kurabiyemiz var. Tereyağlı kurabiyemiz var. Karanfil ve zerdeçallı kurabiye.
Ben demin reyhanlı yedim.
Reyhanlı.
Muhteşem.
Evet. Coğrafi işaretli. Şeker kullanmadan yaptığımız dut kurusundan yaptığımız kurabiyemiz var.
Şu.
Yulaflı kurabiyemiz var.
Bu şeker hastaları yulaf değil mi?
Onda evet. Yulaf, Hindistan cevizi, süt, pekmez, unsuz yağsız.
Şu dutlu mu?
O da dutlu.
Mehmet bir ver oraya, onu çok merak ettim.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Evet.
Evet.
Tahinli kurabiye yapıyoruz ve ata, ata tohumundan e, yaptığımız kara nohut unuyla kurabiye yapıyoruz.
Mehmet sana da vereyim. Bismillah.
Beyaz un kullanmadan.
Muhteşem.
Çok teşekkür ederiz.
elli küsür yıldır kurabiye yapıyor.
elli sekiz yıldır yapıyoruz, evet.
Hem sağlıklı,
Evet, hem de lezzetli.
bir o kadar da lezzetli.
Evet.
İnsan yemeğe doyamıyor değil mi?
Gerçekten çok keyifli.
Kilo yapmıyor değil mi bu Mehmet?
Yok, kilo yapmıyor başkanım.
Efendim, Malatya Kültür Yolu Festivali boyunca ve festivalden sonra da Malatya'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi
<laughs> Koyunoğlu kurabiyeye bekliyoruz.
Evet, Koyunoğlu Kurabiye'ye uğramadan gitmiyoruz.
bekliyoruz efendim. Afiyet olsun.